Olsan.
Efendim bro.
Abi ben gitmeyeceğim ya.
Ya saçmalamayı bırak lütfen. Yeter artık.
Abi ger- gerçekten diyorum ben gitmeyeceğim. Valla.
Bro bir değil beş değil. Sürekli seni bir yerlere sokmaya çalışıyorum. Buralara kadar geldik. Burayı bulduk. Oyunda olmayan bir şeyden bahsediyorum sana.
Abicim yukarıda ne olduğunu bilmiyoruz.
Yani bu gitmemiz anlamına mı geliyor abi?
Ve e, ölebiliriz.
İyi abi, gitmek istiyorsan git. Yol orada hadi.
Ya hemen hemen de yani bitiriyorsun. Gidersen git diyorsun yani.
Abi oyunda ilk kez böyle bir şey bulmuşuz. Daha önceden ya bir daha bulamayacağımız bir şey. Ve diyorsun ki gidelim. Sence bunun uğruna ölmeye değmez mi?
Ya tabii ki de değmez. Saçmalama.
Peki abi sen bilirsin, ben devam edeceğim.
Edeceksin yani. İlla buraya gideceksin.
Edeceğim edeceğim. Kesinlikle edeceğim.
Abi ben gidiyorum o zaman. Kusura bakma.
Ya saçmalama oğlum. Buraya kadar geldik diyorum.
Abicim vallahi gidiyorum. Geliyor musun?
Hayır.
Abi gel hadi gidek.
Ya saçmalama oğlum, görmüyor musun? Yukarıda bir şey var.
Hadi gidek. Hadi.
Ben gelmiyorum abi. Yolun açık olsun.
Abi ciddi gelmiyorsun yani.
Evet, kendine iyi bak.
Bak gidiyorum.
Bay bay.
Abi gidiyorum bak.
Abi bay bay.
İyi.
Yapabilecek bir şeyim yok. Burada bir şey bulmuşuz ve gidiyorum diyorsun.
Abicim gidelim, portal varken dönelim işte. Normal oyunumuza devam edelim, tamam mı? Bu saçma şeyle de uğraşmayalım.
Abi tamam, sen portalına git. Ben de burada merak ettiğim şeye gideceğim, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam abi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Bay bay. <laughs>
Bak gidiyorum.
O adam naza çekiyor ya. Oğlum gitsene.
Gelsene oğlum hadi.
Ya yok niye geleyim? Burada bir şey bulduk diyorum. Gelsene yukarı.
Tamam ben gidiyorum, al. Bu etler idare et.
O ne haram olsun der gibi.
Hayır idare et de. Ben gidiyorum abi, arkamdan gelirsen gelirsin, tamam mı?
Orada çok önemli bir şey bulursam hiçbir zaman sana anlatmayacağım.
Allah'ım ya.
Merakından çatla.
Tamam anlatmazsan anlatma. Ölürsen göreceksin zaten gününü de, bir şey demiyorum. Ben gidiyorum tamam mı?
Gör- görüşürüz abi.
Bak gelmiyor musun hala?
Gelmiyorum abi. Kendine iyi bak.
Abi sanki delikte bir şey bulacaksın ha.
En azından taht bulduk. Tahta otururum.
<laughs> Ya ben gidiyorum, sen bana yetişirsin tamam mı?
Tamam abi hadi.
Arkadaşlar Oğuzhan gelmedi gördünüz. Bekliyorum burada ama gelmiyor. Ee, kendi bilir. Herhalde birazdan arkamdan geleceğini düşünüyorum. O saçma yere çıkmaya karar verdi. Bu arada e, ben de sanırım portala gitmem lazım. Burası üçüncü katsa alt kat iki olsa gerek. Evet. Şu lava doğru düşmezsem iyi olur. Burası yaratıkla kapıştığımız yer arkadaşlar.
Evet. Devam edip portala gitmem lazım. En azından buradan çıkış şansımızı kullanmam gerektiğini düşünüyorum. Bu arada çıkış neredeydi ya? Çıkış nerede ya? Hah. Bir an korktum ha. Arkadaşlar bu sandıkta bulmuştum o şeyi. Hatırlayacaksınızdır. Ama bu sefer açmayacağım. Karşıma bir şey çıkacakmış korkusu da yok değil ama bir an önce oraya yetişmem lazım. Bu arada nereden gelmiştik ya? Buradan mıydı? Yok, kapalı. Buradan? Hayır, kapalı. Kapalı. Açık. Evet, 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 evet. Burası birinci katın şekli. Arkadaşlar çıkışa geldim. Hala domuz adamlar ve diğer herhangi bir canlı görünmüyor etrafta. Bu moblar nereye gitti acaba? Bunları da iyi ki toplamışım. Ups. Hiçbir tehlikeye giremem. Devam etmem lazım. Arkadaşlar Oğuzhan gelmeyerek bence çok büyük bir hata yaptı. Devam etmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü resmen bir şey bizi içine çekmeye çalışıyor. Ama Oğuzhan çok merak ediyor. Bilmiyorum. O yoluna devam edecek. Ben de en azından eğer geri döneceksem bile biraz daha güçlü döneceğim. Yani biraz daha ne bileyim belki bir elmas zırh falan edinmeliyim en azından. Bu arada doğru gidiyorum sanırım. Buradan gelmiştik. Buraları delip gelmiştik hatta. Ama bakıyorum. Gerçekten çok şaşırtıcı değil mi ya etrafta hiçbir yaratığın olmaması. Hiç Nether'ı bu kadar boş görmemiştim. Böyle bir şey mümkün mü bilmiyorum. Burada doğru yolda mıyım acaba ya? Biraz kafam karıştı ama sanırım doğru yoldayım ya. Buradan, buralardan geldik gibi bir şey hatırlıyorum.
Arkadaşlar sanırım doğru yoldayım, evet. İnsan biraz korkuyor tek ilerlerken ya. Gerçekten biraz korkutucu ol- oldu. Evet, buradan geçmiştik. Hatta burada gazlardan bir tanesi ateş etmişti. Evet, kaleyi buldum galiba arkadaşlar. Kalenin ilk başlangıcı burada. Ama niye hiç kimse yok burada ya? Portal neredeydi? Arkadaşlar portal orada. Portal orada arkadaşlar. Şimdi sadece oraya çıkmak kaldı. Ama gerçekten anlamadığım bir olay var. Bu kadar yaratık nerede? Çıkmadan önce yukarı şuraya bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ya en azından bir tane gaz dolması lazımdı. Arkadaşlar portal orada gördüğünüz gibi. Şimdi çıkmak için elimden geleni yapacağım. Umarım başarabilirim arkadaşlar. Önce buradan düz bir yol çekeceğim ve ardından portala gideceğim. Havadan da gidebilirim gerçi ama şuradan başlayıp gitsem iyi olur. Olabildiğince dikkatli olmam lazım. Yoksa burada düşmek istemiyorum. Evet, burada düşmemem lazım arkadaşlar. Portal orada mı bakayım bir. Evet, galiba yukarıda kaldı arkadaşlar. Şu anda göremiyorum. Evet. Ee, yukarı doğru çıkmam lazım. Hala gelmiyor değil mi Oğuzhan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Oğuzhan beni takip etmedi ve kendi yolundan devam etti. Sanırım ben de kendi yolumdan devam edeceğim. Çok fazla mı gittim ya? Evet arkadaşlar, biraz fazla gitmişiz. Yukarıda bir yerde kalıyor olması gerekiyor. Şimdi yukarı doğru çıkalım.
Daha mı dibe girdim ya? Allah'ım yarabbim, çıkamıyorum. Bunlar hep korkudan arkadaşlar. Şu anda heyecanlandım tabii biraz. Ee, şu yirmi sekizi de kullanalım. Sanırım bu tarafta kaldı. Bu nether taşlarını iyi ki Oğuzhan'dan almışım. Yoksa şu anda kazmakla uğraşacaktım. Evet arkadaşlar, sanırım şurada kalıyor. Ka- o kadar karanlık ki zor görüyorum etrafı. Ups. Son altmış dört bloğum inşallah yettirebilirim. Şu an galiba tek düşmanım aşağıdaki lavlar. <laughs> Çünkü onlar dışında bir yaratık görmüyorum. Evet arkadaşlar, sonunda portala gelmiş bulunuyorum. Arkadaşlar yanlış bir yere mi çıktım ben acaba? Nereden baktım? Şuradan baktığımda. E, yukarıdaydı. E, şuradan baktığımda yukarıdaydı portal. Arkadaşlar portal burada bir yerde değil miydi? Yukarıdan aşağı şuradan bakıyorduk. Buradaydı işte. Nasıl ya? Bir dakika abi. Arkadaşlar şu anda gerçekten beynim dumura uğradı. Bir dakika aşağı ineceğim, tekrar bakacağım. Aşağıda bir yerde mi kaldı? Ben nereden aşağı inebilirim? Bir yerden aşağı inmem lazım benim. Şu geldiğim yolu kullanmaya çalışayım. Arkadaşlar portal daha aşağıda bir yerde mi kaldı yoksa ben mi göremiyorum şu anda, anlamadım. Gerçekten bunun altı var mı?
Bunun altı var mı? Galiba çok yok. Ben nasıl çıktım buraya? Nereden çıktım? Buradan mı çıktım? Burasıymış. Arkadaşlar bir sorunla şu anda karşı karşıyayım. Bilmiyorum siz de fark ettiniz mi ama maalesef yukarıda portalı bulamadım. Şimdi bir kere daha bakacağım, deneyeceğim. Nereden bakmıştım? Şuradan. Lavların oradan baktığımda yukarıdaydı. Arkadaşlar portal yok. Şu anda portal yok. Çıktığım portal şu anda yok. Abi ya şuradaydı işte, şunun üstündeydi arkadaşlar. Tam olarak şuradaydı. yüzde yüz eminim şurada duruyordu. Şu an gerçekten delirebilirim. Acaba ben mi unuttum diye bakıyorum ama biz olsam da buradan bakmıştık. Portal şunun üstündeydi işte. Şuralarda bir yerdeydi. Arkadaşlar portal yok olmuş gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sanırım yardım istemenin vakti geldi.